Merak merak deyip geçilmemeli. Burhani ve Kur'ani bir tarzda akıl ve kalbin imtizacıyla hakkal yakın derecesinde, hakkal yakın değil ama o derecede bir kuvvet ile zaruret ve bedahet derecesine gelen bir ilmel yakın ile. Diyeceğiz ki iman zarurete geldi miydi imtihan kalkar. Efendim bazı hususi çok nadir insanlar dairesinde olur fakat orada da gizli ene imtihanı var. Ya. Dehşetli bir imtihan bu. Gizli ene. Kişi bilmiyor ki. Ancak diyor Üstad Kastamonu Ahikası'nda bir musibet gelip vurur ona da dünyadan iplerini, emellerini kopartırsa yolcusun artık diye o zaman da yani iş işten geçmiş gibi bir mertebeye geliyor kişi. Veyahut da diyor Üstad Kastamonu Ahikası'nda bütün hissiyatını maksadına feda etsin. O zaman kurtarır paçayı.
O dereceye gelince demek enaniyetle müdahale ediyor.
Gizlenen niyet eder. Evet. Bedahat derecesine gelen bir ilmel yakin ile hakaik-i imaniyeyi tasdik etmektir. Yani doğru olduğunu delilleriyle beraber görüp idrak etmektir. Bu ikinci yol, burada anlatılan şu paragraftaki ikinci yol nedir? İkinci yol, bu ikinci yol. Risale-i Nur'un esasıdır. Bir. Esası budur. Değişmez prensibi, hareket tarzı. İyi de vaka, yani içinde bulunduğumuz durum nedir? İşte orası mühim. Mayesidir. Maya diyoruz ya, temel, temel yapı. Temelidir. Ruhudur. Risale-i Nur'un ruhudur. Ruh ne? Onun varlığını, canlılığını koruyan, ortada tutan, meydanda yürüten hakikat. Ve hakikati olduğunu has talebeleri görüyorlar. Ne çıktı burada şimdi? Has talebe isen şurada anlatılan ikinci yolu bilen kişisin belli bir derecede %50'yi geçme manasıyla. Has talebe olman için. Biliyor musun? Yok. Ama kendini hasların hası diye görüyorsun belki de. Ne olacak o zaman?
Has talebeleri görüyorlar. Her nurcu değil.
Nedir abi hastanenin vasfı nedir?
Vasfı burada şu. İmanı bir gayb cihetinden gidiyor, tasavvufla değil. Vahyin getirdiği Risale-i Nur hakikatlarına kafayı takmış, kalbi vermiş, merakını orada tespit etmiş, oradan gidiyor. O has talebe. Ve de Kur'an'ın feyziyle, manevi cihetleriyle ve de burhan, ispat gücü kuvvetleriyle. Yani hem akıl hem kalp, kalbi hisler beraberce Kur'an'ın talim ve terbiyesi altında, yani Risale-i Nur'un dairesinde sabit, kanaatkar, başka şey aramıyor. Ve de işte akıl ve kalbin imtizacı ile diye şeyleri, bu ikinci yol, yani hakiki has talebenin şeyini şöyle ana yapısını anlattı.
Sadakatten bahsetmedi burada.
Sadakatın tek kelime olarak şeyi kavram diyorlar şimdi. Bunlardır. Sadakat dediğiniz zaman bunları koyacaksınız o kelimenin önüne iki noktadan sonra. Neticeyi verdi yani. İcmali bir şekilde demedi de tavsif etti, vasıflandırdı. Sadakat deyince toptan bir şey diyoruz biz. Risale-i Nur'un dediklerine evet demek. Demiyoruz fakat haberimiz bile yok demediğimizden. Hatta tersini diyoruz da doğrusunu diyoruz zannediyoruz üstelik. Başkalar dahi, yani has talebe olmayan diğer nurcular dahi, has mertebeye varamamış diğer nurcular dahi, ona da bir kapı açılıyor şimdi. İnsafla baksa, burada insafı esas almak lazım. Ne demek insafla baksa? Ha, çizdik orasını zaten, tamam. İnsaf benim bildiğim nısıftan geliyor. Yani çeşitli fikir dalgalar arasında hemen peşince ya bu ya şu ya o hemen karar vermemek. Ya hele bir dur bakalım külliyat ne diyorsa ona evet diyeceğim diye külliyata dalmak. Hariçte bulunan şeylere bir tarafa hoşlandığından dolayı veya başka sebeplerle hemen dolmuşuna binmemek. Böyle insafla baksa nereye? Risale-i Külliyatına. Risale-i Nur, insafla baksa Risale-i Külliyat diyorum. Niye? Devamında söylüyor zaten. Risale-i Nur'a baksa, Risale-i Nur hakaiki imaniyeye muhalif olan yolları.
gayri mümkün ve muhal ve mümteni derecesinde gösterdiklerini, Risale-i Nur'un bu şekilde gösterdiklerini görecekler. Bilhassa 23. lema da sabr-ı taksim manasındaki o mantık kesinliklerinde yürüyebilse, o zaman Risale-i Nur'un imana zıt tarafın imkansızlığını gösterecek. Şimdi ne oluyor o zaman? İki tarz oluyor. Birisi imanın hakikatlarını akıl ve kalbin inkişafıyla, Kur'an talim ve terbiyesinin inkişafıyla idrak ederek bilmek, bu zaman ister. Risale-i Nur'daki ifadelerle bakarsak, bir sene samimi bir şekilde meşgul olan bir müstahit talebe bir senede buraya varabiliyor. Yok, buradaki mantık, yani ilmi ispatlar, deliller görmeden orada mantık var. Zaruri mantık vardır. 23. lemada ve benzerleri yerler de vardır. Zaten biz eski devrede gençliğimizde bazı böyle solcular gelirdi, getirilirdi bize. Ben onlara anlatmazdım. Bu ispat yollarından, yani bu kemalat ve fikir ve kalbi inkişaf neticesiyle sebebiyle kazanılan yoldan gitmezdim. Niye? Bu asrın genci, bu asrın insanı. Oraya aklı varmıyor. Da bazen dediler bana işte nurcu talebeler getiriliyorlar bazı sol tarafından gençleri. İşte sonra gidiyorlar. Sonra o getiren nurcu arkadaşlar diyorlar bana, abi diyorlar, bu anlattığını biraz da onların anlaması için böyle biraz da basite indiremez misin? Üniversite talebeleri bunlar. Basite indirmemiz gerekiyormuş. Öyle diyorum ve basite indireceğiz ama yani hatırımıza, yani yani bizde görünen mananın aktarılması için o kelimeleri kullanmam, tabirleri kullanmam gerekiyor. Yani nasıl anlatayım başka türlü? Bunlar Risale-i Nur'un tabirat-ı nuriyesi. Fakat o deniliyordu da tabii oraya ben gene inemiyordum. Gene bildiğimden gidiyordum. Mecbur istikamet bu. O zaman ne yapıyordum? Mantık. Hatta bir defasında işte çok hadisler vardı, hatırlatıyor zaman zaman işte böyle dersler. Bir samimi nurculardan gençler bana 3 tane mektep muallimi getirdiler.
Sol kanat manasında gelenler. Üçü de felsefe öğretmeni. Tamir için getirdiler. Yani var ya, arabayı tamire alıyorlar tamirhaneye. Baktım bunlara, hele birisi biraz daha enesi kabarık. Bunlara mantıktan başkası gitme. Öteki tarzda gitsem hem anlamazlar hem de onlar şimdi yani çeşitli yollar açık, hemen saparlar daldan dala. Onun için mantık kesinliğinden gidiyorum. Mantık kesinliğinden gidince durdular. Ne desinler şimdi? Onlardan işte o biraz sol taraf, biraz da süslü püslü giyinmişti. Dedi sen dedi hep dedi mantığa gidiyorsun dedi. Yani orada onu terk et de bizim yollarımız açılsın. Senin mantık ortaya koyduğun zaman bağlanıyoruz biz böyle. Hiç kelam edecek halimiz kalmıyor. Ben de şimdi biraz tabii onun için öyle dediğini bildiğimden dedim sen mantığa karşı mısın dedim ya. Mantık dedim çok kuvvetli bir ilim koludur falan dedim. Onlar da bu sefer ikisi de buna karşı çıktılar. Dediler sen nereden bahsediyorsun ya? Mantık işte falan diye. O da sustu. Biz baktık ki iki arkadaşı da kendisine aykırı. Yani onu susturuyorlar. O zaman sustu. Biz de kısa yoldan yavaş yavaş mevzuyu kestik.
Kendi dallarına kendileri vurulduğu için.
Evet. O yoldan niye gidiyordu? Bunun için gidiyordu. Bu asırda öyle idraklar, öyle ilmi meraklar, meselenin ilim yoluyla, kalbi hislerle birleştirip, nerede o yol? O yollar şu anda oldukça dozerlerle getirip oraları, o yolları kapadılar. Araba geçemiyor artık. Hı. Evet, muhal ve mümteni derecesini gösterdiğini insafla baktıkları zaman aleyhine göreceklerdir. Kimler? Has dairesine varamayan nurcular. O zaman iki yol çıktı. Birisi manevi ve fikri ilmi cihetten tahkiki iman yolu kainat kitabından okuyarak 7. şua gibi. Diğeri de kısa yol. Bir saat diyoruz da üstad. Bir saat. Bir saat meşgul olunca iman hakikatları evet doğrudur diye diyecektir. Nitekim vakalarımız vardır. Bir değil birkaç tane gençler dediler tamam bu işi bitirdik. Artık imana ters düşen bir yoldan biz gitmeyiz dediler. Bu iş bitti burada dediler. Yani bir saatlik yol bu. Kısa yol.